Selamlar değerli arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim cümleten. Belçika'da bugün hepimiz büyük bir şokla uyandık. Belçika'daki uzmanlar ikinci dalganın başladığını ifade etti. Tabii kısa bir video yaptım ama birçok da soru geldi üzerine. Birçok soru da birbirini takip ediyor. Hem kısaca sohbet ederiz hem de ben size bu olanı biteni biraz daha böyle detaylandırmaya çalışırım. Tabii sizlerden ricam YouTube kanalına da abone olun. Çünkü artık Facebook üzerinden yakın bir zamanda, belki Eylül ayı itibariyle de olur, Facebook üzerinden artık daha fazla içerik üretmeyeceğiz. Facebook sayfalarımızı kapatacağız değerli arkadaşlar. Çünkü çok fazla böyle e, muhatap olduğumuz insanlar oluyor ve bunlar bizleri yaptığımız işlerden soğutuyor. Onu evvela belirteyim. Çünkü burada öyle öyle bir sürecin içine girdik ki herkes bir şeyler söylüyor. Herkes kendini alim zannediyor, uzman zannediyor, gazeteci zannediyor ya da ne bileyim yani Belçika Başbakanı'nın e, psikolojisine bile bürünenler var, yok değildir. Şimdi durum böyle olunca e, ne oluyor? Bilgi kirliliği e, oluşuyor. Zaten vatandaşlarımızın kafası karışık. E, üzerine bir de herkes bir şey söylüyor. E, bilen konuşuyor, bilmeyen de yalanlıyor. Böyle bir durum oluşunca yani ben burada bir şey söylediğimde birileri gelip ya yalan söyleme falan filan yaptığında insanlarımızın ister istemez aklı bulanabiliyor. Yani bu sıkıntı sadece bende de yaşanmıyor, sadece bizde de olmuyor. Yani bu genel olarak böyle. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Ben e, detaylara girmeden önce sizlere, sizlerden bir şey rica ediyorum daha doğrusu. Bilmeyen insanı konuşturmayın değerli arkadaşlar. Sizler konuşturuyorsunuz, onlar yüz buluyorlar, daha fazla konuşuyorlar. Biz burada Belçika Türk toplumu olarak bu boş boş konuşan insanları susturabiliriz. Eğer sizler susturmazsanız burada yani kimse elindeki bilgiye itibar etmeyecek. Bunu söyleyeyim. Yani hiç kimse elindeki bilgiye şu anda itibar edemiyor. Şu an daha kötüye gidecek. Çünkü ikinci dalga bir defa konuşulmaya başlandı. Kaldı ki sadece Belçika'da konuşulmuyor. Yani dünyanın şu anda birçok ülkesinde ikinci dalga konuşuluyor. Hatta ikinci dalga sürecini ilk kabul eden ülke de şöyle söyleyeyim. E, İsrail. Yani dünyada belki kabul edilmesi, kabul etmeyeceğini düşündüğümüz ülkelerin en başında gelen İsrail ikinci e, dalgayı aylar önce kabul etmişti. İkinci dalga sürecine girdik demişti. Akabinde de tabii diğer ülkeler de e, bu süreçte e, ikinci dalgaya girdiklerini açıklamaya başladılar. Yani burada sadece dünyada Belçika ikinci dalga sürecine girmiş olmuyor. Birçok ülke girdi. Burada ikinci dalganın anlamı şunu da taşıyor. Tekrar ifade edeyim. Zirveyi tekrar görmek. Yani ikinci bir zirve oluşturmak. Ee, oraya doğru gidiliyor. Neden gidiliyor? Nasıl gidiliyor? Niye, nasıl böyle bir şeye karar veriyorlar? Nasıl böyle bir şey açıklayabiliyorlar? Burada şu çok önemli. Geçtiğimiz son bir haftada Binden fazla, bin kişiden fazla vaka çıkmış. Sadece bir haftada. Ve biliyorsunuz ki tahmini rakamlar veriliyor. Yani şu gün yüzde yüz bu kadar, bugün bu kadar diye verilmiyor. Tahmini rakam şu kadar deniliyor, bu kadar deniliyor. İşte o tahmini rakamları şimdi tekrar günlüğe çevirecekler. Yani Belçika e, Halk Sağlığı Merkezi vakaları günlük açıklayacak. Tekrardan eskisi gibi günlük olarak paylaşacaklar, vatandaşları bilgilendirecekler. Neden? Çünkü vaka sayıları artışta. Şimdi burada benim gördüğüm şu var değerli arkadaşlar. Belçika hükümeti bu zamana kadar evet biz başarılıyız, evet iyi gidiyoruz, evet korkulacak bir şey yok, evet her şey güzele gidiyor. İşte birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe derken böyle birçok noktada bizleri rahatlattılar, vatandaşları rahatlattılar. Yani hiçbir şey yok, sorun yok, gidin çalışın, çocuklarınızı okula gönderin, herhangi bir problem yok diyorlardı. Bunun sağlıklı bir karar olmadığının farkına vardılar. Evvela bunun altını bir kere çizelim. Birinci elde ettiğimiz detay bu. Belçika hükümeti her şeyin güllük gülistanlık olduğunu söyleyerek hata yaptığının farkına vardı. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü bugüne kadar kötüye gidiyor olsak dahi bizlere güzel dilekler, güzel temenniler, güzel ifadeler pompalandı. Böyle olunca da birçok insan maalesef aldandı. Yani sokaklarda daha rahat gezmeye başladı. İşte insanlarla bir araya geldiğinde sosyal mesafe kurallarına uymamaya, göz ardı etmeye başladı. Bu bugünlerin zeminini hazırladı. Yani şu anda içinde bulunduğumuz o durum, bu şu anki süreç Belçika hükümetin vatandaşları rahatlatmasıyla ve vatandaşlarımızın da şimdi iki, iki farklı detay var. Burada öbür detayı kaçırmayın. Sadece Belçika hükümeti demiyorum. Belçika hükümeti biraz rahatlattı. Zaten hazırda da rahat olan bir topluluk olduğu için Belçika'da yüz kırk sekiz tane millet var. yüz kırk sekiz tane milleti aynı e, duygu ve düşüncelere e, yönlendirmek kolay değil. Hatta bence mümkün de değil. Dolayısıyla sokaklar insan doldu, parklar insan doldu. Kimse sosyal mesafe kurallarına uymadı. Pazarlara gittiler, uymadılar. Ondan sonra işte e, marketlere gittiler, mağazalara gittiler. Sosyal mesafe kurallarına uymadılar. Hatta bırakın yani birçok vatandaş bugün bile birkaç kişi yazdı. Ya bırakın diyorlar, korona morona yok diyorlar. Bunlar siyasetçilerin oyunları diyorlar. Şimdi o kadar çok fikir var ki bu kadar fikir karşısında dehşete kapılmamak mümkün de değil. Onu da söyleyeyim, onun da altını çizeyim. Ben on gündür hastayım ve hasta olmama rağmen bu bilgi kirliliğine ya olası bir böyle bir küçük de bir katkım olur mu diye Ben çünkü kendimi zorunlu hissediyorum. Buna mecbur hissediyorum. O kadar çok insan konuşuyor, o kadar çok bilgi kirliliği var ki yani günde yüzlerce değerli arkadaşlar sizlerden bana sorular geliyor. Ve ben bu sorulara tek tek cevap verecek olursam ömrüm yetmez. O yüzden toplu halde bir takım sorulara cevaplayacağım dedim. Ama bu defa da yani bir böyle yalan haberciler türedi. Yani bir yalan haber. Ya kardeşim ben on senedir burada sarı basın kartına sahip bir gazeteciyim. Akreditasyonu olan bir gazeteciyim. Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanlığı'na akreditasyonu olan bir gazeteciyim. Sen hangi hakla, hangi gerçekle gelip benim yapmış olduğum haberlere yalan dersin? Sen hadi benim yalan, beni yalanla ama insanların hali hazırda kafasının bulanıklığına tuz biber serperek, yani şunu şunun da altını çizeyim. Geçen de ifade ettiğim için söylüyorum değerli arkadaşlar. Konuya tekrar gireceğim. Hakkınızı helal edin ama bu detayı anlamamız lazım. Yarın öbür gün koronavirüsü burada daha da fazlalaşacak. Bizim itibar edebileceğimiz insanları tespit etme zorunluluğumuz var. Bakın bu ülkede yaşıyoruz. Çocuklarımız var, ailemiz var, sevdiklerimiz var, arkadaşlarımız var. İtibar edebileceğimiz medya organlarını bu şekilde alaşağı etmelerine ben sizlerden rica ediyorum, müsaade etmeyin. Burada Türkçe medyaya itibar kaybettiriliyor. Ya kardeşim, Belçikalılar, Belçikalılar sürecin başından beri her türlü detayı konuşuyorlar. Ahmak olmazsalar girerler Belçika medyasını takip ederler. Bizim söylediklerimizle Belçika medyasında geçenleri mukayese ederler. Varsa bir yalan, sen böyle söylemişsin ama Belçikalılar böyle diyor, yalan söylüyorsun deseler gene kabulleneceğim. Ama iki kelime Türkçe bile yazamıyorlar. Yani Yani belli cehaleti yüzünden fışkırıyor. Ama bu insanlar çıkıyorlar, sizlerin midelerini bulandırıyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, konuya tekrar dönersek, yani durumun ne kadar sıkıntılı olduğunu anlayın ki yarın başımıza ne gelecek sizler de en az benim kadar tahmin edebilin, etmeye çalışın istiyorum. Çünkü yarın ne olacak belli değil. Dediğim gibi yani Belçika hükümeti şu anda her şeyin yolunda olduğunu söyle, söyleyerek hata ve bundan sonraki süreçte de mevcut durumda olanı biteni an ve an kamuoyuyla paylaşarak insanların dikkatli olman, olmasını talep edecekler. Tekrar şu anda hükümetin beklentisi bu. Sosyal mesafe kurallarına uyun. Ee, temizliğinize, hijyeninize özen gösterin.
İşiniz olmadıkça kalabalık ortamlara girmeyin. Bir alışveriş ma- mağazasına girdiğinizde çok fazla vakit kaybetmeyin. Saatlerce oralarda dolanmayın. Bakın, vaka sayıları artmaya başladı. Bu işin şakası yok. Vaka sayıları yarın öbür gün yine, yani ikinci bir zirveye gidiyoruz. Manası şu değerli arkadaşlar, günlük altı yüz yedi yüz kişinin öldüğü günler. İyi hatırlayın, zirve beş yüz civarındaydı. Yani o civarlardaydı. En son zirveyi gördüğümüzde zannedersem yirmi on altı Mart mıydı, on sekiz Mart mıydı, yirmi Mart mıydı? O civarlarda beş yüzün üstünde bir e, günlük kayıpla biz zirveyi bir defa gördük. İkinci zirveye gidiyoruz. Anlamı da budur. Günlük yedi yüz kişi, sekiz yüz kişi belki hayatını kaybedecek. Belki yarın sokağa çıkamayacağız. Belki yarın şu anda konuşulduğu gibi bölgesel tecrit uygulanacak. Şu anda bölgesel tecrit uygulaması hayata geçirilirse birinci sırada Flaman bölgesinin olduğunu söylemek mümkün değerli arkadaşlar. İkinci sırada da Valon bölgesi var. Üçüncü sırada Brüksel en son, yani şu anda en az vakaya sahip olan bölge başkent Brüksel bölgesi. Yani bölgesel tecrite gidildiğinde şu anda en büyük sıkıntı Flaman bölgesinde, onu söyleyeyim. Türkiye'den buraya Flaman bölgesine gelenlere de zorunlu şu anda karantina uygulanıyor. Belçika'da genelde zorunlu ama hani Flaman bölgesinin daha da bir bu işin üstüne düşüyorlar, onu söyleyeyim. Çünkü vaka sayısı şu anda en fazla e, Flaman bölgesinde. Şimdi hükümet, az önce ifade ettim, e, hükümetin talebi kalabalık ortamlardan kaçının ve şu anda alınan o hani yumuşatma, hani dördüncü fastayız ya, dördüncü aşamadayız ya değerli arkadaşlar, kademeli normale dönüşün biliyorsunuz şu anda e, e, dördüncü aşaması, aşamasındayız ve geçtiğimiz günlerde de e, Belçika Ulusal Belçika Güvenlik e, Belçika e, Güvenlik Konseyi <clears throat> açıklama yaptı. Normalde geçtiğimiz günlerde değerli arkadaşlar beşinci fasta girecektik. Yani normale dönüşün beşinci kademesine, kademeli normale dönüşün beşinci aşamasına girecektik. Ama maalesef geçiş yapamadık çünkü vaka sayıları artışta idi. Bu yüzden hükümet bir süre beklemek, yani en azından bir, bir hafta daha bekleyerek bu beşinci aşamada alınacak, uygulamaya geçecek kararları alıp almamaya inisiyatifini bir hafta sonrasına, yani yirmi üçünde yapılacak, yanılmıyorsam yirmi üçü idi, yirmi üçünde yapılacak yine e, Güvenlik Konseyi toplantısına e, e, kadar bekleme kararı aldılar. Ama sonradan yapılan bir takım açıklamalar var. Başbakan da açıklama yaptı ve dedi ki vaka sayıları artmaya devam ederse genişletme kararını daraltmaya yönlendirebiliriz. Yani aldığımız e, şu anda yürürlükte olan e, dördüncü aşamayı üçüncü aşamada alınan kararlara çekebilirler. Ya da ikinci aşamada alınan kararlara çekebilirler. Ya da az önce dediğim gibi bölgesel olarak e, böyle bir inisiyatif alınabilir. Tam olarak ne olacak, neler olacak bunu önümüzdeki birkaç gün içinde e, çok daha rahat bir şekilde görebileceğiz. Değerli arkadaşlar, ben edinmeye çalıştığım, toplamaya çalıştığım bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ee, şöyle geçelim. Bu arada yaklaşık on gündür Aktif T V'ye gitmiyorum. Biliyorsunuz biz bir taraftan da sezon arasına girmiştik. Aktif T V'ye gidiyorum bu arada. Brüksel'den Willebroek'a doğru. Willebroek'a da girmek üzereyim. Dediğim gibi değerli arkadaşlar, ben yeni bilgiler geldikçe sizlere bu bilgileri iletmeye çalışacağım. Sürçülisan ettiysek affola. Yorumlarınıza da bakamıyorum. Kusura bakmayın çünkü araba kullanıyorum. İnşallah bakalım, belki önümüzdeki günlerde Aktif T V'de böyle zaman zaman belki birkaç günde bir sizlerin sadece kafasındaki soruları cevaplayabilmek adına birkaç günde bir belki böyle canlı yayınlar yine yapabilirim. Ya da yapamayabiliriz, duruma bağlı, e, gelişmelere bağlı. Sizlerden son olarak değerli arkadaşlar rica ediyorum, lütfen acil olmadıkça, işiniz olmadıkça kalabalık ortamlara girmeyin. Eskisi gibi kolonyayı, dezenfektanları yanınızdan ayırmayın. Bir yerlere gittiğiniz zaman işiniz bitince evinize dönün. Sosyal mesafe kurallarına bakın, gerçekten virüsün bulaşma noktasında sosyal mesafe çok çok önem arz ediyor. Sosyal mesafe kurallarına uyulmadığı için aslında bu kadar vakalar artıyor. Onu söyleyeyim. Lütfen lütfen sosyal mesafe kurallarına uyun. Hükümetin e, uygulamaya alacağı kararlara uyun ve sabırla bekleyin. Allah'ın izniyle aşacağız ama burada dikkat etmemiz geleceğe daha sağlıklı adımlar atmamıza vesile olacaktır. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İnşallah tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Değerli arkadaşlar, Allah'a emanet olun.